on günde roman yazıyorum serisinden herkese merhabalar. Bir önceki bölümden hatırlayacaksınız. Sizlere umarım kitabımı hayalimdeki gibi yazabilirim demiştim. Açıkçası Erihna, yani ilk kitabımdan fazlasıyla tecrübeliyim. Ki sanat dünyasında da hayaller ve hayatlar çoğunlukla uyuşmuyor. Erihna adlı romanımdan zamanı gelince bahsedeceğim. Fakat durum şu ki Erihna yazarken aklımda çok farklı bir akış vardı. Bakın konudan bahsetmiyorum. Konu kolay kolay değişmez. Ancak karakterler, akış, kitabın sonu, başlığı ve benzeri istem dışı değişebilir. İlk eserimde öyle olmuştu. Tabii kötü mü oldu? Asla. Fakat hayalimdeki gibi olsaydı belki daha iyi olacaktı. Bu arada sesimi kaybediyor gibi hissediyorum. Hmm, tamam, iyiyim. Zaten çoğunlukla kalem sizi yönlendirir. Bakalım bu kitap bana neler öğretip neler gösterecek. Bir sonraki bölümde çalışma saatlerimden bahsedeceğim. O halde diğer bölümde görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.